Arkadaşlar, Nakiye'nin mutfağına hoş geldiniz. Ben pazılarımızı, bir bağ pazımızı ve bir bağ pırasamızı seçtim, temizledim, doğradım, yıkadım. Ben bunları kaynamış su dökerek bu şekilde haşlıyorum. Biraz yumuşasınlar diye. Sonra işleme başlayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi harcımızın yapımına geçiyoruz. 1 kiloya kadar yakın mısır unumuz vardır. Mısır ununu böyle geniş bir kaba alıyorsunuz. Daha önce haşladığımız pazılarımız, pırasalarımız vardır. Onları da döküyoruz bu malzemelerimizin içerisine. Yıkayıp süzdüm. Şimdi ben bunları geniş bir kaba aldım. Bir domates koymak istiyorum. İsteyen koyar, isteyen koymaz. Ama ben tercih ediyorum. Domates güzel bir tat veriyor. Tavsiyem koysanız daha güzel olur. 2 tane sivri biber koyuyorum. Yine tercih ederseniz koymaya, isterseniz koymaya da bilirsiniz. Elimde varken onlardan da koyuyorum. Elimde bulunuyor çünkü. Kış olmasına rağmen biberlerimiz bayağı bir tazedir. Tüm malzemelerimi koyacağım. Bir kaşık kuru nane koyabilirsiniz. Dolu dolu bir kaşık tuz koyabilirsiniz. Daha önceden kemiklerini çıkardığım hamsimiz var. Hamsilerimizin ayıkladım, kemiklerini çıkardım. Bir tane yumurtamız var. Biraz bir kaşık kadar pul biber koyabilirsiniz. Yarım çay bardağı sıvı yağ dökün. Yeterlidir. Şimdi bunu yoğurmaya hazır bir vaziyettedir. Ben buna birazcık sıcak su, kaynar su dökeceğim yoğururken. Çünkü daha güzel oluyor. Kaynar suyla önce kaşık yardımıyla kendine bir bu şekilde şekil verelim. Çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Mısır unundan her ne yapılırsa çok güzel, çok lezzetli. Ben bunu şimdi kaşıkla değil elle yoğuracağım. İyice hamurlar, malzemeler birbirine hamura kavuşsun.
Bunu tavada kızartacağız inşallah. Yumurta koydum arkadaşlar ki tavada kızartırken hamur birbirine tutsun. Bazen yumurta kullanmıyorlar. Hamur tavada yapışıyor. İstedikleri gibi şekil almıyor. O zaman da yapışınca işte güzel görüntü çıkmıyor. Ama bunu bu şekilde denerseniz, yumurta da koyarsanız gayet güzel olacaktır. Bakın hamur güzel oldu. Birazdan kızartmaya alacağım ben bunu. Bir iki dakika dinlensin. Kızartmak için tavaya alacağız bunu. Evet arkadaşlar, tavamıza birazcık yağımızı böyle gezdirelim. Bu şekilde kızartacağız. Yağımız kızarırken biz buradan böyle elimizin yardımıyla hamurumuzu böyle alalım. Elimize şekillendirelim. Bakın bu şekilde, bu şekilde yapalım. Küçük küçük yapalım. Kızgın tavamıza yavaşça alıp kızartmaya başlayacağız. Şöyle göstereyim size. Bu Karadeniz'in neredeyse bir milli yemeğidir. Çok sevilir arkadaşlar. Bu hem lezzeti çok güzel. İster çayın yanına, ister masada, istediğiniz zaman misafirinizin yanında her şekilde yiyilebilir. Tavsiye ederim. Denemediyseniz deneyin. Çok da pratik bir yemektir. Sağlıklıdır. Yavaş yavaş bunlar kızaracak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kızarıyor. Böyle altını çevirelim. Hafif ateşte güzelce altını yavaş yavaş kızarsın. Bakın sapsarı olmuş. Göründüğü gibi lezzeti bir o kadar güzel.
Buna Karadeniz bölgesinde her türlü isim verirler. Kimisi hamsi kuşu der, kimisi tavada çırahta der. Kimisi bilmiyorum farklı yörelerde isimli olarak geçiyor, kullanılıyor ama Karadeniz bölgesinde bazı yerlerde buna kulümika da diyorlar. Ama biz buna hamsi çırahtası diyoruz. Evet arkadaşlar, hamsi kuşlarımız hazırdır. Pişmiştir, gayet güzel çıtır çıtır olmuştur. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.